Deniz Saral podyumda.
I'm in love with the shape of you. We push and pull like a magnet do. Although my heart is falling too. I'm in love with your body. And last night you were in my room. And now my bed sheets smell like you. Every day discovering something brand new. Well, I'm in love with your body. Oh, I, oh, I, oh, I, oh, I. Well, I'm in love with your body. Oh, I, oh, I, oh, I, oh, I. Well, I'm in love with your body. Oh, I, oh, I, oh, I, oh, I. Well, I'm in love with your body. Every day discovering something brand new. I'm in love with the shape of you.
Hoş geldin.
Hoş buldum.
Nereye gidiyorsun?
E, sünnet gününe gidiyorum.
Peki.
İkiz gibi olmuşsunuz.
Adeta.
Hayır.
Giysileriniz.
Bahar.
Ee, bazen Deniz'in de iltifata ihtiyacı var çocuklar. Kızmayın hemen öyle söyleyince. Sinirlenmeyinize gerek yok. Evet, ikiz gibi olmuş.
Hayır, bana söylediği için ben de alaka kurmaya çalıştım. Sakıncası yoksa.
Aa, hayır, sizin için söylemiyorum. Kendi arkadaşlarım.
Çocuklara ben kendim de dahil ediyorum artık.
Aa, aa.
Hoş oluyor.
Artık onlar da çocuklar deme sinirlenmeyeceklerdir.
Umarım.
Ee, bence Deniz... Bu kolyeyi beş T L'ye mi almıştın? Bu kolyeyi beş T L'ye mi almıştın?
Efendim, hayır. Beşlik de var, üstüne daha farklılarını ekledim.
Anladım, kolyen çok güzel. Ee, bence...
Beş lira olduğu için mi güzel?
Aha.
Ne demek istiyorsun?
Ha, beş T L değilmiş ki zaten.
Söylemeyeceğim fiyatını. Neyse devam et.
Hayır, hani e, bazı objelerin dikkat çeken yanları vardır. beş T L olması evet dikkat çeken özelliğidir. Eğer oysa diyecektin. O olduğunu söylediğinde herkes o olduğunu anlayacaktı mesela. Değilmiş. Anladın mı? Güzel görünüyorsun ya.
Bu daha iyi oldu.
Sıkıldın.
Hayır, kendi içinde düşündüğün cümleyi dışarı bıraktığın zaman sen daha o cümle içerisinde karar verememişken biz nasıl <laughs> senin neyi anlattığını anlayabilelim.
Evet, bir de sürekli düşünüyorum. Hiç gerek yok.
Bence de. Önce karar ver, sonra söyle, daha kolay oluyor.
Hı hı.
Yani.
Daha rahat anlaşılıyorsun en azından.
Ben bir şey
Dilara.
Ee, ben elbiseni de
ne soracaktım?
<laughs> Artık bir şey sormuyorsun.
beğendim. Aslında elbise de değil, o iki parçaydı. Tek parça yaptı onu. Güzel oldu.
Senin yanında yapmıştım, gördün.
Efendim?
Senin yanında yapmıştım, gördün.
Evet, bunu dile getiriyorum işte, güzel oldu diyorum. Kolyeni de beğendim ama ayakkabılarını sevmedim bunun altına.
Ayakkabılarımı gördün mü?
Evet, gördüm yürürken.
Görelim.
Dünkü ayakkabılar.
Ama görelim, kamera da görsün.
Ayakkabıların güzel ayakkabı ama bunun altında sevmedim ben. Bu kadar.
Niran.
Ben seni bugün çok beğendim. Ee, çok zarif gözüküyorsun ama elbiseyi alt üst birleştirmişsin. Beli çok bol duruyor. Yani potluklar var burada. Bariz belli oluyor yürürken.
Cevap ver, ağzını aç.
Niran, zayıfladım diyorum beş kilogram.
Beni ilgilendirmiyor. Terziye gitseydin sabah hayatım.
Ya nasıl gittim? İğnelerle oturuyorum şu an.
Hayatım şöyle bir şey söyleyeyim sana.
İğnelemişler üstümde, put gibi duruyorum şu an.
Ee, biz uzun bir izin süresi geçirdik ve sen onları yaptırmadın mı?
Kime yaptırmadım mı?
Terzi. <laughs> Ay ben çıldıracağım.
Bunun terzilik bir durumu yok bu elbisenin.
Var ya, üstünde pot duruyor.
Tam üzerine göre olmuş. Ona göre, Deniz'e göre öyle.
Evet doğru. otuz sekiz numara ayakkabı giyen kırk numara. Tabii tamam okey. Güzel gözüküyorsun, e, hoşsun, çantanı, kolyeni çok beğendim. Ayakkabını kırmızı isterdim veya ten rengi. Ama elbise üzerine bol.
Benim suçum değil.
Selin.
Bir ya.
Ben elbiseyi çok beğenemedim. Kolye çıkarttığımız zaman hiçbir numarası yok elbisenin, hiçbir esprisi yok. Dümdüz kıpkırmızı.
Kolyenin amacı o zaten Selin.
Efendim?
Kolyenin amacı o, elbiseyi daha güzel göstersin diye.
Ha, kolyesiz hayal ediyorum kıyafetini.
Kolyesiz niye hayal ediyorsun? Boynumda koca kolye var. Ay söyleyecek söz bulamıyorum.
Hakikaten var ama yani kolye seninki de.
Dediniz neden siyah giyiniyorsun, neden?
Hayır, objektif yorum yapmak istiyorum.
Ben de en çarpıcı renk kıpkırmızı giyindim.
O yüzden bakıyorum. Kolyen çok güzel. Kolyene laf etmiyorum.
Ay kıskançlar.
<laughs> Kolyen güzel, yakışmış.
E tamam, elbisenin üstüne de takmış ve kolye var.
Ben kolyesiz hayal ettim.
Hayret bir şey.
Elbiseyi pek beğenemedim. Ama kolyen çok şık.
Niye hayal ediyorsun? Allah Allah.
Öyle düşünmek istedim Öykü Hanım, bilmiyorum.
Ya aslında iyi e, düşünseniz, iyilik düşünseniz der, kolye olmazsa der ki ben şu an onu bir kolyeyle düşündüm.
Değil mi? Mühim olan niyet.
Elbise daha ama var olan şeyi yok ediyorsunuz.
Ya elbise biraz demode geldi bana, o yüzden.
Siz şu an beni yok etmek istiyorsunuz.
<laughs> Belki de intikam alıyorumdur senden.
Ay ağlayacağım ya, bunlar bana hakaret ediyor sürekli.
Biz burayı sevmedik.
Aa.
Biz bugün sizi sevmedik Deniz'le. Olmadı yani.
Hakaret mi ediyorum?
Bence sen jüriye. Jüriye git Denizciğim.
Ay Deniz, vay Deniz. Ne oluyor? Yok etmeye çalışıyorlar seni.
Evet ama olamıyorum.
Saymıyorlar mı? Böyle bir kadını yok, yok etmek ne demek? Olmaz. Mümkün değil.
Alışıyorum.
Özellikle o kırmızı alev alev elbise yok etmek ve seni dik, yani dikkat çekmememek.
Benim gibi. Ya İvan Hanım onu bunu boş verin de ben aşk acısı çekiyor, çekiyorum ciddi bir şekilde.
Hiç. Öyle mi?
Evet.
Anlat.
Ay, şu an anlatamam.
Ee, neden konu açtın o zaman?
Ama çekiyorum.
Neden konu açtın? Şimdi biz düşünüyoruz.
Ya heyecanım ondan biraz.
Aşk acı. Geri dönüş var mı?
Bilmiyorum.
Nasıl?
Mesela normalde kızlar buradan gidince buradaki kıyafetlerini falan paylaşıyorlar ya günlük. Ben kendim izlemiyorum bile. Şarkılar paylaşıp ona şey yapmak istiyorum ama inşallah anlar. İnşallah girip sayfama bakıyordur. Baksa anlar.
İnşallah. İnşallah. Çiçek geliyor mu hala?
Bilmiyorum, belki geliyor bu kızlar alıp atıyor.
Vallahi onu bilmem.
Her şeyi beklerim ben bu kızlardan.
Anladım. Peki Deniz, eee sünnet düğün.
Hı. Sünnet düğünü var, oraya gidiyorum.
Elbise birazcık bol ama yakıştı sana, ben beğendim. Özellikle kolye taktığını. O kolye kim görmek istemezdi bilmiyorum. O kolyesiz seni görmek istiyor. Sen mi? O zaman çok sade olur yani. Bence de çok güzel oldu o kolye. Çantanın simsiyah olmalı ama ben beğendim seni. Bütün olarak gayet güzel görünüyorsun. Sünnet düğüne hazırsın.
Evet İvan Hanım, bu elbise çok ucuz olduğu için bu kolyeyle bunu zenginleştirmeye çalıştım.
Tabii ki. Doğru. Çok, yani o kolye olmasaydı çok sade sıradan olurdu. Bir şey de öğrendin, sen de öğrendin değil mi?
Öğreniyorum, çözüyorum.
Öğreniyorsun. Tarz.
Hoş geldin Deniz.
Hoş buldum.
Acısız aşk mı olur? Olmaz. Çok havalı görünüyorsun. Yakıyorsun ortalığı.
Ay teşekkür ederim. Sizden bunu duymak güzel bir şey.
Evet, bir, bir kolye, bir abiye bir parça, dümdüz bir elbiseyi abiyeleştirir. Tersin.